Cumhurbaşkanı Erdoğan'la C H P Başkanı Özgür Özel bir araya gelecek. Ya Perşembe ya Cuma planlanıyor. İşte o buluşmada Özgür Özel'in koltuğunun altında şu kalınlıkta bir dosya olacak. Başta ekonomi meseleleri olmak üzere en çok üstünde duracağı konu da şu aylardır telaffuz ettiğimiz esnaf için hayati derecede önemli olan yedi bin iki yüz prim meselesi, kademeli emeklilik, kısmi emeklilik mağdurlarıyla ilgili konular olacak. Hepsi kabul edilir mi onu bilemem. Ama size bundan birkaç ay önce umudunuzu kaybetmeyin demiştim. İşte o zaman haftaya geliyor. Ha, şunu da açık açık söyleyeyim. Görüşmeden hemen sonra da bir karar veya sonuç beklemeyin. Ancak şunu bilin, aylardır verdiğiniz çaba ve umut boşa değil. Bu konu artık rafa kaldırılamayacak kadar ciddi ve sıcak bir gündem. Bu saatten sonra herhangi bir şey kazanmak isteyen veya toplum nezdinde onay almaya çalışan siyasetçiler şunu çok net gördüler ve anladılar ki artık emekli olmayı bekleyen insanları göz ardı ederek siyaset yapamayacaklar. O yüzden bazen umudunu kaybeden insanlar olduğunu görüyorum gönderdiğiniz mesajlardan. Aman dört sene seçim yok, bundan sonra bir şey olmaz. Bizim işimiz iki bin yirmi sekize kaldı diyenler. Size şunu hatırlatayım. Türkiye'de seçim bitmez. Bu illa yerel veya genel seçim olmak zorunda değil. Hemen her yıl karşımıza yeni bir değişim hamlesi geliyor. Bunu yapabilmek için de çoğunluğun onayını almanız gerekiyor. Yani halka rağmen bir şey yapamazsınız, değiştiremezsiniz. Sizin mücadeleniz sizi bugünlere kadar getirdi ve bu mücadele çok kıymetli. O yüzden sakın umutsuzluğa kapılmayın ve asla ve asla pes etmeyin.